Bu da ne? Mickey, Patrick ne yaptınız siz?
Uh-oh.
Bebek Minnie birinci ayını dolduruyor. Bu yüzden onun için sürpriz kutlama maması hazırlamak istedik. Evet evet, kutlama yapmak için. Ama çok oldu sanırım. <laughs> Evet, bayağı bir fazla olmuş. Bence kutlama lapası değil de kutlama pastası yapmak daha iyi bir fikir. Oley! Evet evet, pasta! Ama öncelikle burayı temizlemeliyiz. Tut Mickey. Patrick, sen de bunu al. Teşekkürler. <laughs> Ay Patrick, her yerin yulaf lapası olmuş. Böyle daha iyi. Teşekkürler anne. Mickey, dur sana yardım edeyim. Teşekkürler. Anne, ah, yetişemiyorum. Dur, ben hallederim. Harikayız. Tertemiz oldu. Oh. Mickey, hadi sen bebeğe bakarken ben de pastayı hazırlayayım. Tamam. Anne, bana da öğretir misin? Tabii ki. Önce hamuru açıyoruz. Sonra da kalıplarımızı koyuyoruz. Bastıralım. Hı hı, işte hazır. Vay, yeşil. Şimdi de sarıyı yapalım.
Vay be, ne güzel pasta oluyor. <laughs> Teşekkürler Mickey. Anne, ben de yapabilir miyim? Tabii ki. Hadi birlikte yapalım. Hazır. Sonuncuyu da yapalım. Pastamız hazır. Bebek Minnie, iyi ki doğdun. Oley oley, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun.